Biz arkadaşlar Caner'i sokmaya geliyoruz. Kanını emeceğiz. Aa, bu ses ne böyle ya? Lan sivrisinekler! Ne oluyor? Vız, kanını emeceğiz Caner. Vız. Lan git buradan git. Lan git git. Lan beni sakın kanını etmeyin, emmeyin ha. Atarım şimdi bir şey alıp kafanıza. Lan abını kafanıza atarım. Neredesiniz lan? Bunun kanını emin alın. Vız. Vız. O oyuncak bebek. Vız. Onda kan yok. Vız. Vız. Senin kanın var. Senin kanını emeceğiz. Vız. Hayır, olamaz.